Gelme bir daha. Olur ya bir gün yolun düşerse semtimize, geçme kapımızın önünden. Durup da kimseye adımı sorma. Merak etme, bıraktığın yerdeyim. Devam ediyorum yaşamaya, kimselere boyun eğmeden. Dimdik ayakta, el etek öpmeden, kimselere yaslanmadan. Devam ediyorum yaşamaya, kimselere boyun eğmeden. Sorma, sorma halimi. Bırak artık peşimi. Kimse bilmez bu derdimi. Dönme, dönme bir daha. Bıraktığın yerdeyim. Yıkılmadım, ayaktayım. Belki de son duraktayım. Dönme, dönme bir daha. Yolun düşer semtimize. Gelme, gelme bir daha. Sakın çıkma karşıma. Dönme, dönme bir daha. Gelme, gelme. Sevme, sevme bir daha. Devam ediyorum yaşamaya. Kimselere boyun eğmeden. Dimdik ayakta, el etek öpmeden. Kimselere yaslanmadan. Devam ediyorum yaşamaya.